Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı kimler niçin şehit etmiş onu göstereyim. Nevşehir Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı 2005 tarihinde Sıdıka Tamer ölüyor ve ölüm nedeni boğarak öldürülmüş olarak geçiyor değil mi? He. Yani ben boğarak öldürdüm diye kayıtlara giriyor ve ceza ehliyeti yok. 32'ye 1 ceza ehliyeti yok raporu veriliyor. Bakın. Gördünüz mü? Adli Tıp Kurumu 4. İhtisas Kurulu. Şimdi bu raporda bir gariplik var. Bunu anlatacağım size. Sıdıka Tamer kim? Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin mürüdü. Şunun. Şu akıl hastası. Bak etrafında kemik yığınları var. Bakın. Gördünüz mü? Cehennem deresinde çırılçıplak. Bu çocuk zamansız olarak Deccalı dünyaya getireceklerdi. Bu Bermuda üçgeni A sistemi sürekli anlattım. Şimdi son set açıldığında ne olacak? Belirli bir süre sonra hayat bitecek, kainatta hepinizi buraya gönderecekler. Bu adresinizi burada tespit ettiler. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda Sıdıka Tamer'e hiçbir ilaç verilmeden boynunun 10.000 ton gücünde kırıldığını tespit etti FETÖ'cüler o dönemde. Peki FETÖ'cüler o pusuda ne oldu? Ben olayı geriye dönük size anlatayım. Bu raporları olayı örtbas edebilmek için tehdit zoruyla verildi. Normal raporlar değil. 4. İhtisas Kurulu, Adli Tıp Kurumu. Sıdıka Tamer'i anlatayım. Sıdıka Tamer babamdan bir sır öğrenen şeyhin mürüdü. Şeyh Bedrettin Aydın'ın mürüdü. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Siirt Kilo şeyhlerinden Şeyh Bedrettin Aydın'ın mürüdü. Bu normalde Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan olayların üzerine gidiyor. Ve ipin ucu Siirt Tilo, Siirt Tilo'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi çıkıyor ve adamcağızın infazını veriyorlar. Bir sefer yetişebiliyor. Toros marka araba yetişiyor. Rahmetli burada devlet büyüklerinden birinin infazı verilmiş diyor ve kendi infazı verildiğini bilmiyor. Ve Diyarbakır'da bu ve aile bireylerine sahte dilekçeler veriliyor. Pozantı tarafından yolum kesiliyor ve rahmetliyi şehit ediyorlar. Yani demek istediğim Allah rızası için yapılan yerler dağıtıldığında değerli insanların katliamını size yaptırıyorlar. Bakın. Şundan oral adaleti yok ediyor. Oraları bu sistemle dağıtıyor ve değerli vatanseverlerin de katliamını yapıyor. Neyse Sıdıka Tamer Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okan için iyi oldu. Onu öldürdüler. O bizim şeyhlerin işine çok karıştı diyor. O bizim şeyhlerin işine çok karıştı. Yani olayların üzerine gitti diye öldürdüler diye iyi oldu dedi. Benim yüreğim yanıktı. Merak etmeyin dedim. Onun hepsini toplasalar dırnağı olamazlar. O devletle milleti barıştıracak gerçek Allah dostuydu dedim. Sonra Sıdıka Tamer'i kullanıp Oraya iki hanımı olan bir müftü tayin ettiler. Siirt Tillo'da ilkokul mezunu oraya tayin ediyor. Hocaları kullanıyorlar. PKK'yı, FETÖ'cüleri, MHP'lileri hepsini kullanıyor. Bir çember içine alıyorlar. Ve Sıdıka Tamer'e diyorlar ki ne? Bunun mescidini kirletin. Yani affedersiniz zina şu bu pislik, pislik yapın diyor. O pislik yapıldığında o mescit kirlendiğinde dünyaya zulüm yayar. Değerinde gerçek vatanseverler katlolacak diye o dünyanın neresindeyse gelir Tekir'e. O esnada pusuya alır öldürsün. Kepçeyi ayarlıyorlar, adamlar ayarlanıyor. Başlarında Fatih Komutan 60 kişi ve denildiği gibi ben Adıyaman'ın Kahta ilçesinde küçük bir imalat yeri yapıyordum ve o esnada çıktım, geldim ve iki kurşun yarası aldım. Bakın bu. Olay çok, yani boyutlarını anlatmayayım. Arkasına aşağıda mescitte kalsam kan kaybından öleceğim. Dışarıya çıksam delik deşik edecekler. Pompalı bir tüfek vardı. Sağ elimle dizime vurdum. Baktım çember içinde. Oradakilerin hepsini görüyorum, tanıyorum. Yanımda yemek yiyenler, mescitte namaz kılanlar. Ve en yakınımdaki insanlar o pusunun içindeydi, 60 kişi. Hepsini de tanıyorum. Çünkü karanlıkta onlar beni görmüyordu. İki kurşun yarası aldım. Adamlar duvara sıkıyorlar. Yani biraz vicdan merhamet olur. Bakıyorlar hedefte kaybım. Ya kaybolmuşum hedefte ha. İnsan korkar ya der Allah bunu koruyor. Bizi kim koruyacak? En azından biraz geri. Yok yok. Neyse pompalıyla duvara kirişe sıktım. Aralarından sıyrıldım. Baktım bizim oradan malzeme almaya gelen adamlar benim cesedimi alıp götürüp ormana gömecekler. Ellerine diri diri de geçsem. Neyse o esnada o bölgeden uzaklaştım. Tekrar mescide geldiğimde bu benim yemeğin içine Remeron ilacı kattı. Bir kutu. Yemek acımsıydı. Dedim baya bu yemekte bir gariplik var dedim. Yok yok dedi, sen dedi yaralısın dedi. Aldığın ilaçlardan dolayı ağzın acımsı geliyor. Neyse yemeği yedim, bir başım döndü, ayıktım, eyvah dedim. Yemeğe ilaç katmış. Tam bir kutu Remeron uyku hapı. Başım döndü, bir baktım bütün şehitler feryat etti. Evladım buradan çabuk çık. Bir baktım yukarıdan mescidin yukarısında bir kapı vardı. Oradan gelip kafama sıkacaklar. Bu ilaçları, bu şeyhlerin talimatı. Bu şeyhler de Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları. Bunların örgütlerle ne bağlantısı var? Vatanseverlerden ne istiyorlar? Ve bütün katliamı yapılan vatanseverlerin ipin ucunda bunlar çıkıyor. Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan bile araştırdığında doğudaki katliamda bunların parmağı çıkıyordu. Neyse o esnada kalkacağım kalkamıyorum. Böyle düşünün, bir kutu Remeron ya. 2004 yılı.
Ondan sonra hadi gidelim bu yok dedi. Çıktık. Yüzüme su serpiştiriyorum. Arabada duruyorum. Mola veriyorum. Yarı baygın kendimi Nevşehir'e attım. Ondan sonra Kerim Sert, Safiye Sert, Safiye Sert hala hayatta. Kerim dedim, aşağıda dedim Sıdıka benim yemeğe ilaç kattı. Yukarıdan dedim cami hocası Hasan Aydın diğerleri yaratık suretine gelip kafama sıkacaklardı. Kapının kilidi, şu kilit üstünde kırılıyor. Yani şu kilit kırılmasa ben oradan çıkmadan benim kafama sıkacaklar. Hem ilaç katmış hem yaralıyım aşağıda mescitte Tekir'de. Neyse o esnada Kerim gitti, vallahi dedi, yani görmüyorum ha ben orayı hiç kullan. Vallahi billahi dedi dışarıdan kapının anahtarı üstünde kırılmış. Kurban olayım Cenab-ı Allah'a son anda rahmetiyle yetişiyor. O esnada yemek yiyorduk, bir uğultu geldi. Uğuuu diye Adana depreminin aynısı. Azap melekleri yeryüzünü yokluyor, sizin haberiniz yok. Yarın patır patır canınızı alacaklar. Görürsünüz. Görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Kahvaltıyı bıraktım, namaza koştum. Dedim ya Rabbim ne kadar günahkar olursa rahmetinle affet. Vallahi o esnada namazın üstündeyken daha yanıma geldi, dedi ki sen de dedi diğer kişiler gibi köpek gibi gebereceksin demeye kalmadı. Ben namazın üstünde bunu bir yapıştırdılar. Simsiyah bir şey böyle azap melekleri diyorsunuz ya. Bana baktı, en dar zamanda can canı tanır. Elini uzattı bana yardım et gibisine. Ben nasıl yardım edeyim ki, her şey bitmiş. Namazın üstünde tesbih, tekke. FETÖ'cüler geldi olay yerine baktı. Kahvaltı sofrası, takke, tesbih ve benim öldürmediğim İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit edildi. Şayet son set kapanmasa bu ülkedekiler de bütün insanlık bu adrese gideceksiniz. Cehennem deresinde Sıdıka Tamer'in adresine gideceksiniz. Dünyanın çöküşü de yani ekonomik kriz değil bu dünyanın çöküşü ve sonunda bu olacak. 2009'da da seti açtı. Az kaldı bunu zamansız olarak dünyaya getir. Bak burada diyorum ki işte diyorum ben söyleyemiyorum diyorum. Elimini boğazıma kattım diyorum. Yani onların yazdığı ifadenin haricinde ben doğruyu söyleyemeye çalışıyorum. Söyleyemiyorum. Boynunu üfeledim ama can kalmamıştı. Namazın üstünde feci bir şekilde can verişini seyrettim. Bunların dediğini yapar. Şimdi bunlar size dedikleri her şeyi yapıyorlar. Feci bir şekilde can vereceksin. Bakın bu sistem. Bakın. Rahmet kesiliyordu. Bu sistemde bir yaratığa dönüyordu. Bir gün dahrayı almış boğazımı kesmeye çalışıyordu. Kalktım sabah namazına baktım tir tir titriyor. Siz olsa vay hain koynunda yılan beslemiş der öldürürsün, namaz kılıyorum. Rahmet geliyor bu sistemle hüngür hüngür ağlardı. İçimde bir canavar vardı beni kumanda eden. Bu canavar işte bu. Şunlar bu ülkedeki yaratıklar bu sistemi çalışıyor. Şimdi aynı şekilde hepinizi değil bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı birbirine kırdırıp yok edecekler.